Burası bunun şey diğer bir tarafı, burası diğer tarafı. Bu kesiştikleri yer. Şimdi bu doğru açı. Şimdi bunu götürüyoruz. Burası dik açı oluşuyor. Dik açı doksan derece olur. Geçtikten sonra burası dar açı. Dar açının özelliği şey sıfır ile doksan derece arası olması.
Burası birinci ışınımız. Açımızı oluşturan. Ee, bu taraf ikinci ışın. Burası da ışınların kesiştiği yer. Bu böyle olunca bir geniş açı oluyor. İlk baştayken doğru açıydı yüz seksen derecelik. Sonra doksan ile yüz seksen arasında bir geniş açı oluşuyor. Sonra birinci noktaya geldiğinde doksan derecelik dik açı oluyor. Ee, doksan ile sıfır arasında olursa da dar açı oluyor.
Öğretmenim, şimdi burası birinci ışınımız. Bu tarafta ikinci ışın. Buraları ortak noktaları. Böyle e, olursa dik açı olur. Sonra böyle olursa e, dar açı olur.
Neden dar açı oluyor peki?
Hocam çünkü derecesi sıfır ile doksan arasında.
Şu anda bir tane doğru açı. Ee, ik- e, bu taraf bir ışın, bu tarafta bir ışın. Böyle bir tane geniş açı. Böyle dik açı. Böyle de dar açı.
Peki dar açıların derecesi kaçla kaç arasında olmalı?
Ee, doksan ile sıfır arasında.
Peki bir tane geniş açı oluştur bize.
Oluşturayım.
Geniş açıların dereceleri kaçla kaç arasında?
doksan ile yüz seksen.
Şu ikisinin arası galiba birinci ışınımız. Şurası ikinci ışın. Burası ortak noktaları. Sonra şöyle doksan derecelik dik açı. Durağa geçtiğimizde şöyle dar açı. Dar açıların özelliği de doksandan küçük olacak dereceleri, sıfırdan büyük olacak. Şöyle durun. Böyle de bir geniş açı oluyor.
Hocam şu an bu yüz seksen derecelik doğru bir açı. Şu an bu ikinci durak, yani ilk durak doksan derecelik bir açı, dik açı.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun? Nasıl bir açı oluşturuyorsun?
Dar açı.
Peki dar açıların derecesi nasıl olur?
doksandan küçük, sıfırdan büyük açılara dar açı denir.
Süper.